Bu bakışlar çok şey anlatıyor. Özetlersek üşüyorum ve açım. Soğuktan kımıldayamayacak hale gelen bu dostumuz için hemen yüz elli üçü aradık ama bir türlü ulaşamadık. Günlerden pazar olmasından dolayı mı ya da başka bir durumdan mı bilinmez. Karla mücadelede gerekli tüm birimler çalışırken havanın eksi on beşlerde gezdiği yerde ise otuz santime varmış olan yoğun karda sokakta kalan bu canlılar için yetkililer ve gereken birimler nerede? Soğuk havaların kapımızı araladığı karlı günler içindeyiz. İçimizi ürperten soğuk kış günlerinde sokakta yaşayan dostlarımızı düşünmek ve korumak zorundayız. İçinde bulunduğumuz şartlar bir sokak hayvanını sahiplenmek için elverişsiz olsa da soğuk kış aylarında onları yardıma muhtaç bir şekilde gördüğümüzde onlara bir el uzatabilir ya da yetkililere haber verebiliriz. Hayvanların sağlığı ve güvenliği ile ücretsiz olarak ilgilenen kurumlar aracılığı ile birçok sokak hayvanına yardımcı olunabilir. Sadece soğuk kış aylarında değil, her mevsim onlar için kapının önüne bir kap su ve yemek bırakmamız önemli. En azından o gün soframızdan artan yemeklerimizi sevimli dostlarımızla paylaşabiliriz. Sokak hayvanları için yiyecekten sonraki en büyük ihtiyaç barınaktır. Evinizde bulunan veya kullanma gereksinimi duymadığınız eşyalardan sokak hayvanları için kulübeler yapılabilir. Komşularla birlikte hareket ederek ev ya da apartmanınızın bahçesinde uygun bir yer bulabilir ve buraya küçük kulübeler kurulabilir. Bu sayede dostlarımızı olumsuz hava şartlarından koruyabiliriz. Sokak hayvanları denildiğinde her ne kadar gözümüzün önünde kediler ve köpekler canlansa da kuşların da unutulmaması gerekir. Camlarımızın önüne bir kap su ve kuşların tüketebileceği türden yiyecekler konulabilir.